Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başlıktan ve küçük resimlerden de gördüğünüz gibi bugün Redeem Code videosu yok dostlar. Bugün BARIŞ G ekibimi tokatladı. Yani ekibim derken arkadaşlar kardeşim Kusay ve kuzenim Samet.
Merhaba arkadaşlar.
Samet'in kanalında şu an sağ üstte, kuzenim Samet yani sağ üstteki karttan bulabilirsiniz. Onlar e, mesela maça girmişti dostlar ve BARIŞ G ile karşılaşmışlar. Kuzenim de şans eseri videosunu izlerken bir bakmış BARIŞ G bunları vurduğunu görmüş. Aslında öldüklerinde, yani videoyu izlemeden önce maça girdiklerinde BARIŞ G olduğunu fark etmemişler. Gördüğünüz gibi adı Victor Reis otuz iki dostlar. O yüzden fark etmemiş. Ama BARIŞ G'nin takipçisi olduğu için videosunu izlerken bir bakmış kendini e, ne öldürdüğünü görmüş ve direkt bana haber verdi. Uday kanka böyle böyle BARIŞ G'nin videosuna çıktık. Ben de böyle bir video yapma kararı aldım. Şimdi videoyu izleyip yorumlayacağız dostlar. Burada da kuzenime bayağı bir geçirmiş, yani böyle tam geçirmiş demeyelim. Videoyu başlatalım ve yorumlayalım beraber.
Ne yapmışlar oğlum böyle? Geçiş yok yapmışlar resmen. Şimdi School'da adamcık var.
Şimdi dostlar School'da adamcık var dediği zaman kardeşim Kusay şu an önümüzdeki binada görüyorsunuz dostlar. Adından da görürsünüz şimdi birazdan vurduğunda karşısına çıkacak.
Önümde adam var. Bu
Gördüğünüz gibi dostlar bakın R D M Kusay G. Bakın kardeşim vurdu şu an.
nereden çıktı? Bu nereden çıktı lan? İnşallah evde adam yoktur.
Bu nereden çıktı yani Kusay diyor dostlar. Ne düşünüyorsun?
Bilmem.
<laughs> Bilmiyor yani. Şimdi içeride de kuzenim var Samet.
Var gibi. Bekle önce bir evi kontrol edelim. Aç kapıyı kardeşim, Aras Kargo. Tamam, burada birisi yok. Okey okey.
Ne diyecektim ama unuttum. Neyse dostlar bir şey diyecektim ama unuttum. Devam edelim izlemeye.
Ne yapıyor bu?
Bakın
Sen
dostlar şu an Uzi ile sıkıyordu BARIŞ G'ye ama Samet şu an kim olduğunu bilmiyor. Normal rakip olduğunu düşünüyor. Devam edelim.
benden akıllısın yani. Yani sen benden akıllısın. Şimdi Runik'te. Sen. Bir dakika. Hadi.
Ya kuzenim de burada olmasını isterdim dostlar. Beraber video çekmek isterdim. Ee, ama o da burada yok. Onun da tepkilerini veya konuşmasını dinlemek isterdim. Burada işte dostlar laf filan diyor BARIŞ G. Kilini çalıyor burada.
Bak kilimi çalma. Bak kilimi çalma. Bro ne yapan? Ne yapan?
Dostlar telif yememek için yedi saniyede bir durdurmam lazım. Pardon yani özür dilerim bunun için ama inşallah telif atmaz yani. Devam edelim izlemeye.
Ne yapan?
Fark ettiniz mi dostlar? Bakın kilini çalmasın diye kuzenim orada çabucak bitirdi botu.
Tamam. Güzel.
Şimdi en sevdiğim yeri geliyor. İzleyin dostlar. Bu kuzenim.
Hay ananın amı.
Burası güzeldi bence dostlar.
Ya kardeşim iki
Bir de şimdi bura, e, burada anlatımla bitiyorum Barış'ın. Şimdi anlatmayı dinleyin. Ha bakın dostlar, Soyka yazıyor bakın.
kolsuz bir kolsuza demiş ki gel beraber kolsuz olalım. Ondan sonra iki kolsuz bir kolsuz diğer kolsuz.
Dur bir saniye dostlar. Kusay söyledi, aynı fark ettim. Bakın. Bu da kuzenim Soyka. Mesela bakın kanalı e, neydi lan onun kanalında?
Ya kardeşim
Soyka'ydı herhalde. Evet dostlar zaten, evet açıklamada da bulabilirsiniz.
Soyka P U B G.
Kanalda da bakın. Onun da D D M Soyka'cıya dostlar, kuzenim.
iki kolsuz bir kolsuza demiş ki gel beraber kolsuz olalım. Ondan sonra iki kolsuz bir kolsuz diğer kolsuza demiş ki ne gerek var kolsuz olalım. Bir tane aramızdan daha kolsuz ölsün demiş. Ondan sonra bu hikayedeki iki kolsuzdaki kötü oynayan çocuk sensin. Teşekkür ediyorum.
Git palyaçoyu bul.
Ay reklamını ya.
O da demiş ki o da benim.
Asla ve
Dostlar orayı bir daha izlemek istiyorum. Çünkü reklam çıktığı için anlamadım ben.
bir tane aramızdan daha kolsuz ölsün demiş. Ondan sonra bu hikayedeki iki kolsuzdaki kötü oynayan çocuk sensin. Teşekkür ediyorum.
Git palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Yani burada Samet'e bayağı bir geçirdi. Yani kötü oyuncu olduğunu Samet'e söyledi, yani kuzenime. Kötü oyuncusu Samet. Bunu burada senden söylüyorum. Barışçı ölmek ne? Tuh sana. Ekibimdesin lan bir de.
Asla ve asla kabul etmeyeceğim hareketleri vardır. Benim I P taktiklerim bana denenmesi.
Şimdi Kusay'ın yani kardeşimin lootunu açıyor bakın dostlar.
İyi, asla.
Gördüğünüz gibi.
Gerçekten çok seviyorum. Bak bu hareketler hayat kurtarır arkadaşlar.
Senin kullandığın üç x'i bak.
Böyle durumlardayken direkt bu hareketlere bürünün, anladın?
Bak üç x alıyor, görüyor musun?
Haram.
Yani evinin üzerine çıkın. Adamlar kalabalık ya. Gerçi hepiniz One Man Squad oynamıyorsunuz büyük ihtimalle. Öyle manyaklık yapmıyorsunuz.
Dostlar böyleydi.
Yapmayın da zaten. Bence güzel arkadaşlar.
Yani bu videoda e, video Kusay ve kuzenim Samet Barış'ın videosundan çıktığı için bunu yayınlamak istedim. Bu videomuz da bu kadar olsun. İnşallah güzel bir video olmuştur. İnşallah anlatımlı bir video olmuştur. Sizi çok seviyoruz buradan ikimizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.